Serbest takılma modunun onuncu görevine hoş geldiniz. Ben direkt kıyafet bölümüne geçiyorum. Evet, gene şaşırdım. Kıyafetimizi değiştirip sonra göreve gidelim. Geçen bölüm çok garip bir giriş oldu. Ee, normal klasik böyle bir giriş yapmak isti yapmıştım. Sonra o, o videoyu sildim sinirden. Silince de tabii ki ne bileyim tekrar e, oyunu açınca baştan başlar diye düşünmüştüm. Telefonun çaldığı yerden hop diye başladı. Buradaki görevler tamamen bitti. Sadece şuradaki görev, bir de aşağıdaki görev var. on ikinci görev nerede, nasıl açılacak bilmiyorum. Galiba açık değil henüz. Bu neymiş? Sevgili dostum, işgal ediliyoruz. Bilgilendirme için yani işçi mahallesi tramvay istasyonuna git. Gece vakti gel, kimseye güvenme ve gökyüzüne dikkat et. Ne bu ya? E gece, nasıl gece yapacağım ben bu oyunu? Üzerinde zaten bakın resimler şimdi dikkatimi çekti. Şunda gece resmi var. Bakın yollar ıslak. Aynen resimde görüldüğü gibi. Açık bir hava fakat ıslak yollar demek. E, yukarıda da var bir şeyler. Yani e, şöyle. Birisi gün ortası yağmurlu, birisi e, öğleden sonra açık hava şeklinde. Fakat gece yapmak istiyorsak tek bir seçeneğimiz, tek bir seçeneğimiz var, o da bu. Güzelmiş ya, ben bunu bilmiyordum. Bakın şimdi gece oldu. İşte şimdi göreve gidebiliriz. Fakat görev neydi ben o sırada unuttum. Ha, işçi mahallesindeki tramvay istasyonuna gidecek, gideceğiz. Tamamdır. Bakın merkez tren istasyonu diyor. Burası mı acaba? Başka da bir istasyon göremedim. Galiba şuradan başlıyormuşuz. Bir bakalım. Ben kelelaka bir yere geldim o zaman.
Yes, we need help right away.
Reports of a collision in the works quarter. Driver still at large.
Ya bir dakika. Hazır bir yıldız.
Shit.
Officers report suspect found.
Tamam, bekliyorum, bekliyorum.
Get on it, please.
Bak hiçbir şey yapmıyorum.
Hold it right there.
Tamam.
Thank you, sir. Thanks for the donation.
Abi siz böyle kibar olduktan sonra hadi yaz cezanı. Bakayım ne kadar. Ne? Sen al bakayım şunu. Hı-hı. Bak aramızda kalsa kalacak, tamam. Güle güle harca.
I recognize this guy. Now, don't let me see you do that again, huh?
Okay. Guy's Patty's fine. Back to patrols.
Her şey yolunda dedi. Görmedin, bunu da görmedin. Neyse uslu uslu gidelim. Of. <laughs> Araç o kadar hızlı gidiyor ki yani duramadı. Acaba yanlış arabamı seçtim diye bir düşündüm şöyle. Yerler ıslak bir de.
Aa, baksanıza durma mesafesi bayağı uzadı. Dikkatli kullanmam lazım. Abi tek niyetim düzgünce park etmek. Heh. Uzaylı infiltrasyonu. Uzaydan gelen canavarlar vatandaşlarımızı kaçırıp yerine uzaylı <laughs> klonları getiriyorlar. Gemilerini kovala ve planlarını bozguna uğrat. Eğer başarırsan sana uygun bir ödülüm var. Ya ödülü de öğrendim ne olduğunu. Çok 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 da uygun bir ödül değilmiş. Devam. Ah, geldiler. Şimdi şu arkadaşları kovalayacağım değil mi ben? Ya. Ne oldu? Ya bir şey diyeceğim, ben çok yoruldum. Ya gerçekten bu oyunu yani şu yan görevle bitirmek istiyorum. Bu da nasıl mümkün olacak biliyor musunuz? Bu ne ya artık bunu ben şuradan kolaya alıyorum. Polis müdahalesine ne neyse bu artık. Hah. Kolay yapacağım ya. Ben bir de kolayın zevkine varmak istiyorum ya. Hah. Geçemiyorum. Geçemiyorsam bir tık altına değil abi. Ben en kolayda böyle tık tık yapacağım. Şurada kalmış bir iki tane görev, hiç uğraşamam. Size de tavsiye ediyorum. Hani benim gibi inatlaşmayın. Olmuyorsa olmuyor arkadaşım yani. Herkes aynı şeyi aynı şey zorlukla yapmak zorunda değil. Bunu unutmayın. Bu zamana kadar klasikte oynadım. Bence yeterince fazla oynadım. Şuraya gidecek bu arkadaş. Bu komutan Logar'ın hakkından bir gelelim artık. Abi en kolayda bile başaramadıysam eğer ben bu görevi hiç sevmedim ya. Sevmediğim bir şey yapamıyorum ben. Ya oynayamam ben böyle. Bu görevi de sevmedim. Fakat bitmesi lazım ki diğer görevleri de yapıp artık oyunu nokta koyayım. Değil mi? Hadi defol artık ya. Komutan Logar mısın nesin? Bu arada Komutan Logar'ı severim. Şimdi burada şuraya geçeceğiz. Tamam. Gördüğünüz gibi yani en kolay en kolay, hatta beni ölümsüz yapın. Muhtemelen bu görevi başaramam çünkü artık sıkıldım. Harbi sıkıldım ve oynamak istemiyorum.
Şurada iki üç tane görev kalmış tamamen yan görevle bitirmemize. Sonra serbest bir şekilde şehre gezeceğim. Hani bunu bekliyorum. Bunun için oynuyorum. Ya yarım bırakmamak için yapıyorum. Çok güzel bir mazeret. Değişik bir görev kabul ediyorum ama ben hiç sevmedim bu görevi. Gene önce geldik galiba. Eğer yanlış yere gelmedimse. Yanlış yere de gelmiş olabilirim. Yanlış yere gelmişim. Şuraya gelmem gerekiyor. Doğru yer burası. Hadi gel çocuğum. Tamam, bu da ikinci yerde. Üçüncü yere gidelim. Burası olduğuna eminim.
Are they crazy?
Güzel, tam vaktine yetiştik. Sıradaki yerde şurası. Tepeye tırmanacağız.
Geldi yine bizden önce ama bu son hedefti. Ve son savaşımız burada olacak. Deniz fenerine gitmek istiyordum ama bu şekilde değil, yani bu görevle değil. Elbette gündüz göreceğim burayı. Şu görevler bir bitsin. Aa, yanlış değil mi? Şuradan gireceğim. Of, yedi dakika sekiz dakika veriyor neredeyse kolay modda. Tabii klasik modda dört dakika mı beş dakika mı öyle bir şey veriyordu. Umarım sapır sapır dökülürler. Abi çok kolaymış bu.
Gotcha!
<laughs>
Get him off! Ah!
Abi bu çok kolay oldu. İyi ya. Bitsin istiyorum çünkü bana ne artık ya. O kadar sıkıldım ki.
Back me up, fellas.
Bir tane daha var gözüküyor ama nerede? Neyse onu da artık inip vurayım ben ya. Bir şey görebilen aşk olsun. Bitti mi hepsi? Ner- nereye gideceğiz? Dur bakalım. Dur, herhalde şunu patlatacağım. Oldu. Kolay mod iyiymiş ya. Adam sırtını dön- dönerek beni bekliyor. Burada da patlatmamız gereken bir şey var. Bu ne ya? <laughs> Cheng Hao Chu. Albatros isimli, takma isimli kişi aranıyormuş. Peki çok hoş. Ben burada ne yapacağım? Gerçekten anlamış değilim. Uzay gemisinin işini bitir. Ha, e öyle desene. İşi bitti mi? Of. Tüh be, kaçırdım. Galiba düştü. Dur şuradaki defteri alacaktım ya. Aman kalsın. Sonra buraya geldiğimizde alırız. Oh be. Boşuna işkence yapmışım kendime. Uzaylı kostüm kilidini açtık. O kadar mutlu oldum ki <laughs> bunu açtığım için. Yani bunu almasaydım ne yapardım bilmiyorum. O kadar güzel oldu ki. Bundan sonra hep böyle gezeceğim. Bir böyle gezeceğim. Bir böyle gezeceğim. Bir de şunun asaletine bakın. Neyse ben bölümü bari böyle sonlandırayım. Ya yok ya, ben artık çok sıkıldım görevlerden. Muhtemelen kolay moddan devam edeceğim. Ya bu saate kadar klasik modda geldim. En zorunda geldim. Yeter gari diyorum. Bu arada dur dur dur. Şu geceyi bir gündüze çevirelim artık. Hem de şöyle yağmursuz bir havaya. Islak yollarda kaya kaya gitmekten gına geldi. Hangisi öğleden sonra hangisi sabah anlaşılmıyor ki.
Bu iyi gibi. Hah, şöyle. Peki. onuncu görevi de bu şekilde bitirmiş olduk. on birinci görevle devam edeceğiz. O da galiba şuradaki görev. Sonra on iki ve sonuncu görev açılacak. İki tanecik görevimiz kaldı. Yakında görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.